Merhaba, ben Ceren. Bu kadar bilgi yeter bence. <laughs> Bugün Kızlar Soruyor'daki ilişki şeylerini okuyacağız. İlişkiler hakkında tavsiye vereceğiz. Sanki kendi ilişkilerim çok güzelmiş. Harika ilişkilerim olmuş böyle hayatım boyunca. Kızlar Soruyor'daki kızların ilişkilerine bir el atayım dedim. <laughs> Ben yüksek müsaadenizle biraz yayılmak istiyorum. Kusura bakmayın. Ya da bakın, umurumda değil. Evet. Gizli üyemiz demiş ki, onu diğer erkeklerle aynı kefeye koydum diye tartıştık ve hevesinin kaçtığını söyledi. Aynı zamanda da karı kız takip ediyor. Ne denir ki? Soru işareti. Ne denir biliyor musun? Bunu ancak bir Koç burcu erkeği yapabilirdi denir. Başlık bu. İçeriği okuyorum. Ya bir çocukla flörtleşiyorduk. Bana olan ilgisi had safhadaydı. Kaybetmekten korkuyordu vesaire. Geçen tartıştık. Genelledim bunu. Diğer erkekler gibi bir şaka yaptı. Kırıldım, trip attım diye. Bana olan duyguları kaçmış. Vs hevesi kaçmış, soğumuş. Bakıyorum hala karı kız takipleşmeye devam ediyor. Ya ben bu erkeklerin kafasına tüküreyim. Kız bu ben. <laughs> Derdi ne bunların ya? Umut verip verip aynı boku yapıyorlar. Bir şans bile istedim. Durumu düzeltin diye ama bilmiyorum dedi ya. Ne şans istiyorsun abla? Yapan her şeyi yapanı neyin şansını istedin? Aa. Aa. Bu kız da yengeç burcu değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Neyse. Şimdi bu konuda ne yapabilirsin biliyor musun? Hiçbir şey yapmayacaksın abla. Hadi bye diyeceksin. Bu kadar basit. Bir kere hata yapmışsın bir şans daha istemekle. Abi o kim ya? Kim o abi? Şans ne? Ay sinek geldi ışığa. Şimdi flörtleşirken sana karşı ilgisinin had safhada olma sebebi genelde erkeklerin yaptığı bir şey. Saçım da bok gibi. Hiç olmadı. Bu abla genelde erkeklerimizin tercih ettiği bir şey. İlk başta tabii ki de ilgisi had safhada olacak. Zaten bir daha o ilgiyi göremezsin. Maksimumdadır ilk başta. Ama yani bu klasik kaybetmekten korkuyordu. Yalan, kaybetmekten falan korkmuyor. Bu arada hiçbir erkek kaybetmekten korkmaz. Seni manipüle etmiş. Neyse. Geçen tartıştık, genelledim bunu demiş.
Ya bu çok alınılacak bir şey değil bence ya. Ne bileyim, biri bana gelse tartışsak, sen de kızlar hepiniz aynısınız. Niye alınayım ki? Kızız, evet aynıyız. Ne olmuş yani? Ben alınmam şahsen. Ama erkekler bu durumda şöyleler. Ne? Aynı değiliz. Hı, falan oluyorlar. Ve karı kız takipleşmeye devam ediyor. Bilmiyorum, bu da senin aslında biraz şeyine bağlı. O senin hani bir takım şeyleri sıkıntı ettiğini biliyorsa ve takipleşiyorsa evet sıkıntı ama flört aşamasında olabilir abla. Takip etsin ya, üf, boş ver. Ne yapacaksın? Neyse. Bir diğer sorumuza geçelim. 9 yıllık arkadaşım sildi beni. Hayatımda toplasam bir iki kere gördüğüm, umurumda ve alakam olmayan bir flörtü vardı. Çocuk bana istek attı diye gitgide uzaklaşıyor. Fark ediyorum, nedir bunun cezası hakim? Beni sinirlendirmeyin. Beni sinirlendirmeyin. Kızım. Bunun ne? Ne? Yani bir, o senin 9 yıllık arkadaşınsa, karşı tarafa diyorum bunu. Kızın bir suçu yok bu arada. Kıskanma. Yani anladın mı? Hani kıskanacak ne oldu? Arkadaşın eğer gerçekten arkadaşınsa şey yapmaz sana. Sevgilim sana istek attı. Ne? Ne? Hemen küselim falan. Peki bundan rahatsız olduysan bence biraz kendini sorgulaması gerekiyor. Onun dışında madem rahatsız oldun, bunu arkadaşına değil istek atan sevgiline söylersin. Benim arkadaşıma neden istek attın? Efsane bir soru buldum. Efsane drama bir soru buldum. Yeğenim nişanlımın cebinden para çaldı. <laughs> Gizli üye 18-24 yaş. Evde misafir vardı. Nişanlımın ceketi askıda asılıydı. Ben de mutfakta çay falan hazırlarken orada bir ayna var. Askılığın olduğu yeri mutfağa yansıtıyor. Benim yanımda da misafirlerden biri vardı. O görmedi ama onun yanında da bir şey diyemedim. Sanırım 2000 lira civarı aldı. Abla kim 2000 lira cebinde taşır ya? Benim bankamda öyle bir hesap yok. Pardon. Yerin dibine girdim. Annesine desem benim ağzıma benim oğlum hırsız değil diye. Ne yapacağım ben?
<clears throat> Kaç yaşında olduğuna bağlı yeğenin. Şimdi küçükse annesine söyleyebilirsin. Hani çocuktur, yapmıştır hani ama az da bir miktar değil. <laughs> Hani olmasın değil mi? Hani geri verin onu falan. Bir de nişanlının bundan haberi var mı? Adamın 2000 lirası gitmiş yani, bize ahmo farkında olsun. Ve o ne dedi? Bu çok eksik bir info bu. Ben buna yorum yapamam. Neyse, anladığım kadarıyla yapayım. Büyükse de bu büyüklük de ne kadar biliyor musun? 18-25 yaş. Yani 18'den sonrası işte, yani artık aklı bir şeylere eriyorsa çocuğa söyleyebilirsin. Hani ben seni gördüm ve kızmıyorum sana. Bu yanlış bir şey. Senin de aklın bir şeylere erebilir. Ben niye bu kadar düzgün tavsiye veriyorum ya? Kimim ben? <laughs> Senin de aklın böyle şeylere eriyor. Genç bir kız oldun artık. İhtiyacın varsa söyle bize, giderelim. İnan gidelim ama bu çok yanlış. Bu çok yanlış. Bak kesinlikle seni kızmıyorum. Aklında ereceği için annenle değil babanla değil senle konuşmak istiyorum. Orada zaten kız <laughs> ya çok özür dilerim by the way falan olacaktır. Olmazsa da artık hayır ben öyle bir şey yapmadım diyorsa ne yapacaksın? Müge Anlı'ya mı gideceksin 2000 lira için? Gerçi 2000 lira da az değil. <clears throat> Başımın gözümün sadakası olsun diyeceksin. Geçeceksin. Beni çok sinirlendiren bir soru gördüm. Ben muhtemelen triggerlanacağım bu noktada. Sorunun başlığı şu. Şimdiki kızlar neden beceriksiz? Rich alt Sanchez. Ne yemek yapmayı bilir ne temizlik. Ömürleri kariyer hayaliyle okulda boş beleş geçiyor. Evlensen çocuk yapalım desen bir tane yeter der, ona da bakamaz. Merhaba, mağarandan çıkmaya ne dersin? Neden? Mesela bu başlığı şöyle de yazabilirdin. Şimdiki zamanın erkekleri neden bu kadar beceriksiz? Açıklamaya da şöyle yazabilirdin. Her işi kadına atıyorlar, her iş yükünü. Kendileri kendi çaylarını bile dolduramıyor. Kendileri yani ellerinden gelse sinirlenmeyeceğim. Kendilerini banyo bile ettiremez, lifleyemez. Hani şempanzeler bile şunu yapabiliyor. Yapabiliyor. Bir, acaba neden kariyer odaklıyız biliyor musun? Bunu. Hani ülkemizde kadına şiddet, işte kadın cinayetleri, istersen hani anıt sayacı açmayayım. Oranı vermeyeyim sana. Sen git araştır. Onu da yapabiliyorsundur herhalde. Hani Kadınlar ayrılamıyor, şiddet görüyor, psikolojik veya fiziksel şiddet ve ceplerinde maddi bir özgürlüklere, ellerinde maddi özgürlükleri olmadığı için ayrılamıyorlar ya hani ve çoğu ayrılmak istediğinde öldürülüyor ya hani. Bu yüzden kariyer odaklı olabilir miyiz? Başlığın erilliği beni mahvetti ya. Bütün modumu düşürdü var ya. Ne yemek yapmayabilir, ne temizlik, ömürleri kariyer hayali okulda boş beleş geçiyor. Bu soru benim komiğime gitti biraz başta. Sonra düşününce rahatsız oldum. Bir tane şişko var. Sürekli beni izliyor. Rahatsız oluyorum. Bakıştığımızı sanıyor. Ne yapmam lazım? O kadar iğrenç ki aşırı rahatsız oluyorum. Çok itici böyle devamlı bakıp duruyor. Bu mal ne bakıyor deyince bakınca da bakıştığımızı sanıp daha fazla bakıyor. Sonra soruyu güncellemiş. Evimin balkonunu dikizliyor sığır. Duyar kasmayın. Ben balkona çıkıyorum. O işlettiği yerin dışına çıkıyor. Aşırı tiksinç, bıktım, bunaldım. <clears throat> Ne yapmam lazım? Başta gerçekten kızı bulileyecektim yani. Body shaming yaptın, yazık falan, işte bakmazsın olur biter falan yapacaktım. Fakat güncellemeye bakınca gerçekten rahatsız oldum. Abla yapacağın şey çok basit. Gideceksin, işletmesini şikayet edeceksin, kötüleyeceksin. Bu kadar. Bu işletmede şu şu kişi, şu kişi benim evimin balkonunu dikizliyor, rahatsız oluyorum, beni taciz ediyor. Bu. Slayleyeceksin ortalığı. Susunca bunlar var ya, susunca başına çıkıyor, kafana çıkıyor, başının tepesine. O yüzden abla susma. Rahatsız edici bir şey bu zaten. Git şikayet et abla. Nereye ediyorsan her yere et. Git polise et. O polis bir şey yapmıyor mu? Git uğraş ya. Uğraş bununla, yemin ederim uğraş. Yoksa yarın bir gün alt komşuna da bakar, üst komşuna, çapraz komşuna da bakar. Aa, sinirlendim.